Bizim karşısına alıp, karşımıza alıp övülmesini yasakladığımız bir mahalle muhtarı değil, bir köy bekçisi değil, bir belediye reisi değil, bir bakan değil, bir cumhur reisi değil, bir dünyaya hükmeden bir padişah da değil. Sultan-ı Enbiya, Resul-i Kibriya, Muhammed Mustafa, on sekiz bin alemin efendisi, medar iftiharımız, yarın huzuruna varacağımız, kendinden şefaat dileyeceğimiz Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleridir. Bugün sizin bir çocuğunuz olsa dünya yüzünde hiç kimsenin başaramadığı, yapamadığı çok güzel bir insanlığa en iyi yarayışlı, hiç de bulunmayan, bilinmeyen bir alet yapsa, bunu da herkes dilinde övse, yahu filan çocuk şöyle şöyle bir alet yapmış, bunun gibi daha yapan olmadıydı diye övse, birisi de biraz da çıksa dese ki canım sen de onu o kadar övme, övülmeyi değmez, başka şey konuşun dese, o çocuğun akrabalarının, babasının, kardeşinin bu söz zoruna gider mi gitmez mi? Gider değil mi? Bunun yaptığını kim yaptı ki? Derler. İşte Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri misalde o çocuk, Allahu Teala da misalde onun babası. Hiçbir peygamber ve hiçbir melaike, hiçbir yaratık, hiçbir yaratılan Allahu Teala ile karşılıklı yüz be yüz konuşamamıştır. Miraca çıkıp da Musa Aleyhisselam bu dünyada gördü, bu dünyada konuştu, görmedi. Ama Peygamberimiz hem arş-ı alaya çıktı, hem orada gördü, hem de konuştu. Bir de Allahu Teala hadis-i kutsilerde ve ayet-i kerimelerde bizim övdüğümüzden kat kat fazla övdü. Bunun övülmesini yasaklanırsa Allahu Teala'nın buna, bunlara canı sıkılır mı sıkılmaz mı? Camide mevlid okunmaz, müsafaha edilmez, bilmem ne edilmez diyorlar.